Uzak Şehir oyuncularına kola darbesi ünlü markanın reklam yüzü oldular, linçten kurtulamadılar. Ekranların en çok konuşulan yapımlarından Uzak Şehir bu kez senaryosuyla değil, kamera arkasında yaşanan marka kriziyle gündemde başrolleri paylaşan Alya karakterine hayat veren Sinem Ü ve Cihan karakterine can veren Ozan A geçtiğimiz hafta dünyaca ünlü bir kola markasının reklam yüzü olarak kamuoyuna tanıtıldı. Ancak bu gelişme sosyal medyada büyük tepki topladı. Sadece dizide değil, gerçek hayatta da ikiyüzlüler, yorumları havada uçuştu. Ama bu tepkiler neden bu kadar sert? İşte geçmişten bugüne uzanan çarpıcı detaylar, diziye etkileri, özel hayat sızmaları ve yeni bölüm sürprizleriyle magazin perdesi sizlerle reklam krizi patladı. Kola şişesinde, Fırtına dizide toplumsal duyarlılık temalarına dokunan sahneleriyle öne çıkan karakterlerin gerçek hayatta eleştirilere açık bir markayla işbirliği yapması izleyicilerin tepkisini çığ gibi büyüttü. Özellikle Alya karakterinin doğal yaşam, sade hayat çizgisiyle tanınmasına rağmen böyle bir reklamda yer alması samimiyet sorgulamasına neden oldu. Sosyal medya yorumlarından bazıları şöyleydi: Sinem Ü rolüne ihanet etmiş, Cihan karakteri gibi davranmaya devam ediyor. Demek ki her şey para. Uzak Şehir'in mesajına ters düşüyor bu reklam Uzak Şehir oyuncuları. Şimdi de linç girdabında geçtiğimiz hafta sıradan bir basın bülteniyle duyurulan reklam anlaşması birkaç saat içinde adeta sosyal medya kasırgasına dönüştü. Uzak Şehir'in iki sevilen başrol oyuncusu Sinem Ü Alya ve Ozan A. Cihan, dünyaca bilinen bir kola markasının yeni reklam yüzleri olarak açıklanınca ekran başında onları seven binlerce izleyici ihanete uğramış gibi hissetti. Peki neden bu kadar büyük tepki doğdu? Dizide doğaya, sağlıklı yaşama ve sade hayata vurgu yapan sahneleriyle gönüllere taht kuran Alya karakteri bir anda şeker bombası diye tabir edilen bir içeceğin reklam yüzü olunca sosyal medyada samimiyet maskesi yorumları arka arkaya geldi. Cihan karakterinin dizideki ilkeli ve bağımsız duruşunun reklamdaki yapay ve bol efektli gülümsemeyle yerle bir olduğu düşünülüyor. Tepkiler çığ gibi büyüdü, sen dizide rol yapıyormuşsun. Meğer gerçek hayatta başka birisin, doğal görünümün altında yapay bir anlaşma mı yatıyordu? Alya karakteri için bu reklam senaryonun cenaze töreni oldu. Bu eleştiriler sadece oyunculara değil, dizinin yapım ekibine de sıçradı. Sette kırmızı alan olarak bilinen günler varmış.
Bazı günler yapım ekibi bu iki başrol oyuncusunun aynı anda sette olmaması için özel takvim hazırlamış, arka planda kulislerde ayrı ayrı konaklama prova saatlerinin çakıştırılmaması, hatta sahne aralarında birbirlerinin yüzüne bile bakmamaları için ayarlanan çekim araları olmuş. Dışarıya gülümse, içeride patla yapımcıya yakın bir kaynak şöyle demişti. Kamera önünde sarılıyorlar ama kamera durduğu anda araya on metre mesafe giriyor. O gülümsemelerin hiçbiri rol değil, sadece zaruri profesyonellik izleyici anlamadı ama senaryo değişiklikleri tartışmalıydı. Sezona geçildiğinde senaryonun odağının yavaş yavaş Alya'dan Cihan'a kaydığı fark edilmişti. Bu değişim sosyal medyada da tartışmalara yol açarken kulislerde kulis savaşları olarak adlandırılan bir dizi olay zinciri başlamış. Repliklerde istenmeyen değişiklikler, sahne süresinde yapılan kısaltmalar, bazı bölümlerde bilinçli olarak yapılan ışık ve açı oyunları, kulis dedikoduları kamera arkası diziden daha sürükleyici. Evet, ekran başında izlediğiniz dram sadece senaryoda değilmiş, sette yaşanan gerilim çekilen bölümler kadar sürükleyici ve çarpıcıymış. Dizi kaynaklarına göre bu gerilim senaryo içinde de artık saklanmıyor. Alya karakterinin diziden geçici olarak çekileceği konuşuluyor. Yerine yeni bir karakter yazılacak ve bu karakter Cihan'ın geçmişinden biri olabilir. Bu da hem setteki dengeyi hem izleyici sadakatini sınayacak. Gelecek bölümlerde neler olacak? Tüm bu yaşananların dizinin senaryosuna yansıyacağı da söylentiler arasında senaryo ekibi gelen tepkiler sonrası. Alya karakterinin dizide bir kampanya yüzü olarak eleştirilmesi temasını işleyecek. Bu gerçek hayatla senaryo arasında bir bağ kurmak isteyen yapımcıların hasarı yönetme çabası olabilir. Ayrıca fragmanlarda da görüldüğü üzere Cihan karakteriyle ilgili büyük bir aile sırrı ortaya çıkacak ve bu sır Alya ile ilişkisini tamamen sarsacak. Magazin perdesi kapanmadan Sinem Ü ve Ozan Ağa'nın reklam yüzü olduğu kampanya ticari başarı olarak yansıtılsa da marka algısı ve oyuncuların kariyeri açısından ciddi bir kriz doğurdu. Bu durum sadece bir reklam değil, dizinin mesaj gücüne ve karakterlerin inandırıcılığına da doğrudan darbe vurmuş gibi görünüyor. Sizce bu bir marka hatası mı, yoksa sadece iki oyuncunun kariyer hamlesi mi? Gelişmeleri kaçırmamak, set arkası haberlerin devamı için magazin perdesini takipte kalın. Abone ol, perde her açıldığında ilk sen öğren. Magazin perdesi kapanmıyor, yeni açılıyor. Yeni gelişmeler, bomba gibi açıklamalar ve kamera arkasında kalan her şey için abone ol, dedikodunun merkezinde sen ol.